Merhaba sevgili kitapsever dostlarım. Ben Şeymanur Yumuk. Kırıkkale Üniversitesi Matematik Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Bugün sizleri Yalıda Sabah'a uyandırmak istiyorum. Haldun Taner'in bin dokuz yüz seksen üç Sedat Simavi Edebiyat Ödülleri'ni almasına vesile olan son öykü kitabı Yalıda Sabah'ı sizlere tanıtmayı ve sevdirmeyi diliyorum. Öncelikle Haldun Taner'in hayatından kesitlerle başlamak istiyorum. Türkiye'deki epik tiyatronun ilk örneği sayılan Keşanlı Ali Destanı ile dünyaya açan Haldun Taner, Türk öykü ve tiyatro yazarıdır. Aynı zamanda kabare yazarlığı da yapmıştır. Öğretim üyesi ve gazetecidir. Gürcü asıllı olan yazarımız on altı Mart bin dokuz yüz on beşte İstanbul'da dünyaya gelmiş, edebiyata olan ilgisi ise Galatasaray Lisesi'nde başlamıştır. Üniversite yıllarında da birçok alanda çalışmalar yapmıştır. Örneğin Ankara Radyosu'na skeçler yazmış, İstanbul Üniversitesi Sanat Tarihi bölümünde asistanlık yapmış ve bu yıllarda bir oyun dergisi yazmıştır. Yaptığı çalışmalarla adından çokça söz ettiren Haldun Taner, eserleriyle birçok ödüle de layık görülmüştür. Öykü dalındaki bu başarısına binaen bin dokuz yüz seksen yediden beri de Haldun Taner öykü ödülleri verilmektedir. Denizin kişiliği bir başkadır bu saatte. Kokular başkadır, renkler başkadır. Hele sesler bambaşka. Kokularda tazelik vardır, yıpranmamışlık, koklanmamışlık, rayasını ilk size teslim ediyormuşluk vardır. Sabahın ilk saatleri benim saltanatımdır diyen Haldun Taner, sabah saatlerinde hissettiği hazzı biz okurlarına da yaşatmak için yedi farklı öyküden oluşan kitabına Yalıda Sabah adını vermiştir. Ferhan Şensoy'un aktardığına göre Taner, her sabah gün doğarken uyanır, Moda'daki evinin balkonuna çıkar ve yirmi sayfa yazı yazarmış. Bu yazılar deniz kuşları, vapurlar, okul servisleri ve işlerine giden insanlara ilişkin izlenimlerinden oluşurmuş. İşte bu yazılar kitaba da adını veren ilk öykü olan Yalıda Sabah'ı oluşturmuş. Evet, bu kitap bizlere yedi farklı öyküyle yedi duyguyu yaşama, tanıttığı yedi karakterle de yedi farklı dünyaya onların gözünden bakma fırsatı sunuyor. Bu duyguları bu kadar içten yaşayabilmemiz yazarın derin ve keskin gözlem gücü, insanları tanıtmasındaki ustalık ve kullandığı dildeki incelik sayesinde oluyor. Aslında her gün karşılaştığımız ve herkesin yaşayabileceği olayları anlatmasına rağmen hayatın akışında göz ardı ettiğimiz olayları gözler önüne seriyor. Mesela emekli albay Nizamettin Bolayır'la Günü yaşamak küçük harfli mutlulukların bir tesbihi gibi, fazlasını aramadan, günü düz ayak hayatı küçük harflerle yazılmış küçük, küçücük mutlulukları. Ne güzel şey sağlıklı olmak, günde iki defa dışarı çıkmak, yaz kış denize girmek, yararlı olmak, sıcak bir evi olmak deyip küçük şeylerle de mutlu olmayı öğreniyoruz. Şeytan tüylü Ökkeş'le hayata ne olursa olsun iyimserle gözlerle bakmayı öğreniyoruz. Sunihi Bey'le insan ne için yaşar deyip bak Firavunlar ehramları neden yaptırmışlar? Babil Kulesi neden inşa edildi? İskender'le Napolyon neden dünyayı fethe kalktılar? Michelangelo Davut heykelini, Mimar Sinan Süleymaniye'yi neden dikti sorularına cevap arıyoruz. Zuhal'le kendin olmanın önemini fark edip Haldun Taner'le bir yalıda sabahın erken saatlerine uyanıyoruz. Peki ya siz de bu kitabı okuyarak bu duyguları yaşamaya ne dersiniz? Bir sabah Haldun Taner'in yalısında buluşmak dileğiyle.